Şimdi size ucuz yollu ailesine yük olmak istemeyen e, kişilerin alabileceği uygun fiyatlı telefonları göstereceğim. Elimde e, bu telefonlar var. Şimdi tek tek tanıtımını yapacağım. Öncelikle bu iPhone beş S'imiz. E, telefonun kozmetiği de kötü, şeyi de kötü. Parmak izi çalışmıyor ve arka kamerası çalışmıyor bu telefon. İsterseniz birinize hediye edebilirim ama o kadar hediye edecek bir takipçiye sahip değilim. Üç takipçim belki vardır, yoktur. Ee, bunun, bu telefon için ben dört yüz T L fiyat biçtim. İstanbul'dayım, elden alabilirsiniz. Bu telefon böyleydi. WhatsApp falan. Bu Huawei Y altı iki bin on dokuz. Ee, telefonun her şeyi aktif olarak çalışmaktadır. otuz iki gigabayt telefon. Türkiye telefonudur. Ee, fiyat olarak ben bin dört yüz T L düşünüyorum bu telefona. İlk gelen alabilir bu telefonu. Mesela bu da uygun bir yol. Bu telefonumuz da Huawei Y yedi iki bin on dokuz model telefon. otuz iki gigabayt telefon. Her şey aktif olarak